Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size nefis bir patates salatası tarifim var ve bu tarifi mutlaka sizinle paylaşmam gerektiğini düşündüm. Öncelikle patateslerimi yıkadım ve tencereye alıyorum haşlanmak üzere. Daha sonra içine katacağım malzemeleri hazırlayacağım. Evet, patateslerimiz haşlandı, soydum. Yeşilliklerimi yıkayıp doğramaya başlayacağım şimdi. Yeşillik olarak da marul, maydanoz ve taze soğan kullanacağım. Öncelikle patateslerimizi doğruyoruz. Yeşilliklerimizi doğradıktan sonra patateslerimizi de alıyoruz. Bu kapta karıştırmak istiyorum çünkü. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Karabiber, zeytinyağı, bolca limon. Ve karıştırıyoruz. Evet, patates salatamız servise hazır. Günün her öğününde tüketebileceğiniz, çayın yanında, yemeğin yanında, sabah kahvaltısında tüketebileceğiniz leziz bir lezzet diye size de tavsiye ediyorum. Ben yumurtayla ve zeytinle süslemeyi daha çok tercih ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.